Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir Minecraft bölümünden herkese selamlar. Yanımda dayı ve Deniz var. Deniz niye üstünü başını çıkardın abicim?
Çünkü
<laughs> Of.
Mehmet Ali, çünkü burası çok sıcak bak. Şuradan ateş geliyor.
Aynen abi ya.
Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi. Abi aha.
Anam çok lag var.
Abi burası ne, sen arkadaşlar önce bir anlat.
Arkadaşlar burası sınırsız dayı farmı. Buradan dayılar düşüyor.
Dayı.
Aynen.
<laughs> Sınırsız.
Bak düştüm.
<laughs> Dayı ya. Burası sınırsız demir farm arkadaşlar.
Ben düştüm. Oo.
Dayıyla bir şablon çıkarmıştım.
Ya
Ondan sonra tekrar dayıyla ADŞ'de Denizciğim de gelmişler, tamamlamışlar.
Eyvah. Eyvah.
ya
<laughs>
Ama o
Ali Deniz bir tane dayı çekemiyor. Farmın nasıl dayanacak?
Vallahi abi ya.
vallahi doğru söylüyorsunuz ya.
Abi bir tane de ölüyor bak. Abi şöyle göster istersen biriken şeyleri de.
Dayı mı?
Cino Farmı dayıcım.
Sınırsız Cino farmı.
Deniz bir şey dikkatimi çekti. Aşırı verimli bu ya.
Aynen çok iyi ya. Acaba yeni...
Bak mesela ben bak daha gireli kaç dakika oldu dayıcım.
Verimlilik 5.
Sen gelmeden bir iki dakika önce girdik biz server'a. Şuna bak ya. Bayağı bir verimli bu. Elinize kolunuza sağlık. 10 numara olmuş bu.
Asıl senin eline koluna sağlık.
Ya ne yaptık dayı? Beraber yaptık zaten.
<laughs>
Ya o asıl benim elime koluma sağlık ya. O köylüleri götür.
Ya herkesin eline koluna sağlık o zaman.
<laughs> Ya bence.
Aynen, çaylarınız var mı? Onu bana bir söyleyin bakayım.
Ring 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 ring.
Vallahi benim var. Benim var. Oh, dayı.
Ya ben de diyorum niye
Abi.
Aa,
olmuyor? Kanadım yokmuş.
Hepimizin eline koluna sağlık abi.
aynen.
Artık demirle ilgili bir sıkıntımız kalmadı.
Aynen. Şimdi asıl meseleye gelecek olursak Denizciğim, benim yerleştiğim, yani daha doğrusu ayrıca yapılar yaptığımız tarafa doğru diyeyim. Her yer bizim zaten, önemli değil. Orada bir
Aynen abi.
tane tapınak buldum orada.
<laughs>
<laughs> Ya dayı ne troll adamsın ya.
<laughs> Evet abi.
Bir tane tapınak buldum Deniz. Tridentlerin, bu boğulmuş zombilerin neyin olduğu yer galiba ama ben tam çözemedim.
Aynen oraya da bir bakarız abi.
Ali Deniz, Mehmet
Bir gidip bir bakalım.
Ben sana portal çekerim.
Ali diyor ki ben tapınak buldum biliyor musun diyor. Sanki canlı yayınlarını takip etmiyorum. Mehmet Ali, ben senin fanınım yani. Bütün yaptığım videoları izliyorum. Canlı yayınlarını da takip ediyorum.
Evet dayı, yanıma gelince çok soğutuyorsun beni falan. Ay.
Ay.
<laughs> Dayı özür dilerim dayı, bir daha yapmayacağım. Gel buraya dayı.
Ya tam konseyi topladıydım ya.
<laughs> Dayı suyu altına kaçtı.
<laughs>
<laughs> Dayıcım özür dilerim ya.
Ben de su altı dayısı buldum.
Hadi barışın da gidek. Ya dayı.
Hadi
<laughs>
Su altındayız.
gidelim gidelim hadi.
Buradan girip diğer taraftan çıkalım ya, daha mantıklı.
Dayı fişeğin var mı? Fişeğin var mı dayıcım?
Hüseyin dayım buralar görmesin.
Fişeği 28 tane var Mehmet Ali.
Bakma dayı, burada bir şey yok.
Yeter mi?
İyi. Denizim sende var mı?
Bakma. Tamam dayı.
Yoksa fişek mi vereceğim?
Bende bir 35 tane var dayı.
Bende de var abi.
Kardeş payı yapalım istiyorsan.
Bende de 32 tane var.
Ha, ya ben de sandım ki. Tüh. Dedim Mehmet Ali mob farmı yaptı herhalde.
Sınırsız fişek var burada ama.
Fişek de atacak dedim.
Vallahi keşke öyle bir şey yapabilseydim dayıcım.
<laughs>
Birazcık bir iki gündür yorgun olduğum için çok fazla şey yapamadım.
Oha, spoiler mı? Oha, bu ne?
Dünden de yorgun olduğum için çekemedik zaten videoyu.
Bir de bize huni muni lazım olduğu için artık demir farmda yapacağı yapıştırırız dostlar.
Huni lazım da bunu sanmıyorum lazım olacağını.
Nerede bu dayı ya?
Of.
<laughs>
Lag oldu inşallah bir yere çarpar. <laughs> Ya canlı yerim dayım, şaka şaka.
Oha!
Ne oldu? Af mı diliyorsun Deniz? <laughs>
Hayır abi dayı. Yok geldi yüzüme ince atıyor dayı.
Yüzüne.
Mehmet Ali ne yapıyoruz şimdi?
Dayı dayı takip et bizi.
Dayı dayı takip ediyorum arkanızda.
Abi yalnız var ya, bir şey söyleyebilir miyim?
Ne bakıyorsun dayı dayı?
Dayı abimin base'in mekan çok güzel değil mi ya?
Çok güzel ya, ben çok seviyorum.
Dayı nasıl yapmışım? Gel gel.
Buranın ismi ne Mehmet Ali, bu mekanların?
Tarık abi.
<laughs> Ayda.
What? What? <laughs>
Tarık abi de isim olur ya.
Ama ortam nasıl dayı?
Tarık kim ya? Ortam ya burası muazzam güzel ya. Şu arılardan bize biraz tatlı yapar mısın Mehmet Ali ya?
Dayıcım üretime geçtim arılara. Sizin oraya getireceğim arıları, tamam mı?
Ciddi misin ya? Bir tatlı yememiz yok mu şurada?
Aynen.
Bir kova bal 5 kavanoz bal 1 lira mı abi?
Dayı o zaman ona bir fırlatıcı yapıp makasla şey almamız lazım onu da.
O zaman bir gün bize burada tatlı ısmarla da şöyle güneşin batımına karşı yiyelim.
Tamam dayı. Sana bir gün burada arı tatlısı ısmarlayayım. Yani bal. <laughs>
Yani bal mı?
Hı hı. Aa dur Deniz, ben şu içeride bir tane uyuyayım da. Ama tek bir tane.
Merhaba arkadaşlar, ben Gandalf dayı, yani bal.
Dayım bizim obsidyenimiz var mı? Yani bal mı? Oha egoya bak, kendine bal diyor.
<laughs> Diyorum ki bal gibi dayıyım.
Vallahi öylesin dayım.
Ha. Ya orası öyle dayım da yani.
Ya canınızı yerim ya.
O zaman beni takipleyin dostlar, beni takipleyin.
Ben seni takip ediyorum Instagram'da.
Dayı.
Aklıma geldi dayım yapsın diye yapmadım, yemin edemiyorum.
Dayı yapma dayı, dayı yapma.
Abi nereye gidiyoruz?
Deniz gelmiyorsunuz mu? Görmediniz mi beni siz?
Oo bildiğin kuyu orman var burada.
Harbiden ha, burası çok güzel ya.
Gel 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 gel. Gel tapınağa gel
Aa.
Aha!
tapınağa.
Deniz koptu.
Beni oyundan attı, dur geliyorum.
Tamam tamam gelir o şimdi. Ama çok pis lag var.
Koptu geliyor.
Aa dur, yeni görmüş gibi yapıyor. Oha bu ne? Mehmet Ali gördüm canlı yayında ya.
Oha.
<laughs>
Aslansın dayım. Dayıcım yalnız
Şunlar bana lazım olacak. Alayım mı?
canın hangisini istiyorsa dayım canını yerim senin.
Şu yosunlu şeyleri ben seviyorum çok, biliyorsun.
Tamam dayım. Olur al.
Dayım bizim sarmaşığımız yok muydu ya?
Hepsi senin olsun.
Oo, Allah da.
Dayım ben burada bir şey anlamadım ya. Deniz sen de gel.
Abi dur geliyorum.
Normalde Mehmet Ali bu denizin altında oluyor bu yapılar.
Dayıcım normalde böyle kabarcıkla çıkıyordu. Oralardan zombiler çıkıyordu dışarıya. Orası nerede?
Ben mu bulduydum ilk bölümlerde ya.
Vallahi mi diyorsun?
Yalnız bunun sandık olması lazım.
Ama bakmadım.
Şuralarda bir yerde.
Dayı gel gel, sandık var. Şuradaydı sandık. Gel gel.
Biz de bir şey sandık.
Burada da olması. Aha burada bak. Mehmet Ali.
Oo gel gel abi.
Hani dayıcım dur.
Hazine haritası var. Hazine de buluruz.
Oo harita var.
Gel.
Süper.
Gel gel abi.
Beni kandırdınız deme.
Vallahi bak abi bak.
Gelsene.
Oha! Çok iyi.
Al haritayı gidelim hadi.
Kömür. Altın parçacığı.
Şurada da vardır bak. Şey sandık.
Nerede dayıcım?
Oradakini bulmuş dayı abim. Orada var dedi ya.
Oradakini ben buldum dayım. Tamir olta çıktı.
Şuradakine baktım.
Burada da mı var?
Tabii.
Hepsinde oluyor ya. Allah!
Aman Ali Deniz. Aman aman
Dayı
Aman lav var.
aman.
olaya bak. Dayı gelsene be.
Aman aman aman. Çok tehlikeli.
Yuh. Son anda durduk ha.
You shall not pass.
Oğlum nasıl durdun lan orada?
<laughs>
Hayır. Abi son anda refleks is here my dude.
Oo Deniz'im aman gözünü seveyim abim, ne yapıyorsun? Deniz bir de bir gelsene.
Dayım burada. Tamam abi.
Bazılarında sandık çıkmıyor ama belki bunda yoktur.
<laughs> Ya dayı kıvırıyor dayı.
Dayıcım bak yukarıda da bir parti de yukarıda var.
<laughs>
Gördünüz mü siz onu dayım?
Oo aynen dayı yukarıda da var, gel gel.
Aa burada buldum. Gel.
Dayı o yukarıdakinin büyük ihtimal. Evet evet. Dayı hemen yukarıda var.
Oha!
Değil mi hazine?
Zümrüt var.
Allah'tan almamışım dayım ha.
Abi gel bir bak. Yukarıdakinin dayı o bak.
Mehmet Ali bak. Görüyor musun? Nereye saklamışlar?
Aha bir hazine haritası daha. Abi çok iyi değil mi ya?
Bence yukarıda bir tane daha var Ali Deniz.
Dayım bilmiyorum, o aşağıdakinin olmasın.
Aa obsidyen var mı diyordun. Al sana obsidyen al Deniz. Aha bak burada da var. Gel gel. <laughs> Bu ne ya?
Vallahi de dayı. O neymiş dayı, sen nasıl buluyorsun bunları ya?
Ne kadar bereketli çıktı burası. Aa baret var.
Oo.
<laughs>
Dayı sen inşaatçı adamsın, al kafana tak onu ya.
Dayım wallhack'i kapatabilir misin?
Taktım bile. Arkadaşlar şey açtım. Neydi o? X-ray açtım. Şu anda bütün diamondları görüyorum.
<laughs>
<laughs>
Aa Deniz senin ismin niye siyah gözüküyor?
Ah! Ya ben sizi izliyordum. Bakayım siyah mı gözüküyor?
Ha bir tuhaf gözüküyor.
Yok abi.
Dayıcım gel gel. Deniz sen de gel. Şurada bir tane daha var.
Yalnız 2 dakikada kaç tane sandık bulduk ya.
Dayı dayı gel gel.
Ya bu ne ya?
Oo kas kas kas.
Oo.
<laughs> Gözüm de döndü ya.
Kas kas kas.
Burada da oluyor mu dayı?
Oluyor oluyor. Aha buldum.
İçinde ne var?
Ne çıktı?
Baret.
Oo sen de taksana.
Biraz kömür. Başka ben de takacağım.
Aha ölüyoruz.
Ölüyoruz. Çık çık çık. Oh.
Ben ölemem.
Öyle yazdık.
Ben ölemem ki.
Öyle yazdık, öyle kıştık. Ay, neyse. <laughs> Hadi gidelim.
Uf.
<laughs>
Dayı bak öyle yazdım.
Ay. <laughs> Al işte Aldeniz'in hiçbir farkı yok yani gördüğünüz gibi.
Of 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 of.
Dayı senden bir farkım olduğunu kim söyledi?
<laughs>
Mehmet Ali,
Yalnız Deniz,
Efendim abi.
sana da teşekkür ederiz.
bakar mısın?
Bize katlandığın için.
Oo hepsi aynı mı abi bunlar ya? Büyük ihtimal. Dayı. Abi bunun ikisi de aynı. Bir tane sende dursun.
Ya şunlar lazım bana ya.
Harbi mi ikisi de aynı mı Deniz bunların?
Aynen aynen ikisi de aynı abi de. Bu ne tarafta acaba ya?
Çaktırmadan spoiler veriyorum size. Neyse.
Oo, bunu nasıl bulabiliriz Deniz?
Ya dayı ben anladım.
Deniz bak burada tamir olta var abicim.
Aa, magma var.
Güzel abi. Dursun abi o hatırada da bu nerede dayı ya?
Dayı buralardan bir yerlerden bu boğulmuş zombilerin çıkması gerekmiyor mu ya?
Spawner mı?
Aynen.
Şey ya, aşağıda bir yerde olabilir belki.
Sizce bu hazine nerede?
Aldeniz, alayım mı haritayı?
Oo çok abimde de var daha aynısı.
Dayı al dayı.
Bakayım.
Arkana attım dayı.
Ben çok uzaklaşmışım. O zaman şu tarafta.
Denize bak, güvercin gibi geliyor bembeyaz. Aha.
Hemen bakıyorum.
Dayıdır o abi. Ben sanki yaklaşıyorum gibi.
<laughs> Dayı etrafında dönüyor.
Dayı ben buldum.
Bu tarafta.
Bizim köye doğru gelin.
Bu tarafta Mehmet Ali gel.
Dayı köye doğru gelin ben buldum. Dayı mob farmını buraya belki yaparız dediğimiz yer var ya.
Aha burada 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 burada.
Kim burada?
Aa, bu başka harita mı Ali Deniz?
Oo yan yana değiliz o zaman başka. Oha başka.
Aa yok. Yok, tamam tamam.
Dayım ya araba.
Nerede dayım?
Bizim Hobbit köyün orada şey dayı o biyomun şeyin biyomun oraya doğru gelin. Neydi bu biyomun adı ya? Dark Forest'ın oraya gelin dayı bitimine.
Dayı burada gemi var.
Okyanus bu taraf. Aa buradayım bakın.
Dayı burada gemi var dayı.
Gemiye bakmamız yok mu o zaman?
Gemiyi baktık ya ben ilk bölümlerde onların hepsini talan ettim dayı.
Gel o zaman. Gidelim şeye, Ali Deniz'in yanına Mehmet Ali.
Geliyorum dayım, geliyorum.
Ben arayayım mı?
Aa Deniz buldun mu?
Ali Deniz'in kalbini mi bulacağız şimdi?
Üf.
Aa inşallah dayı buraya bakmamışız yalnız ha. Hadi bakalım.
Buradan çıkması gerekmiyor mu?
Sanki burada ya. Tam şu uçta falan oluyor ya genelde abi.
O zaman aa buldum. O Deniz'in kalbi var.
Süper. Süper be.
Oba elmas.
Bir tane vardı herhalde zaten. Bir tane daha oldu.
O TNT var.
Mükemmel.
Üf, ganimete bir bak ya.
TNT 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 hani? TNT nerede?
Oo set çektik ya Ali Deniz.
Vallahi dayı.
Vallahi ya. Oha çok
Allah'tan elmas setimiz yok da dayı.
2 tane de elmas buldum dayı.
çok çok bereketli oldu yalnız ha.
<laughs> Çok bereketli bölüm.
Oo, dayı dayı al bak sana bir tane ceket hediye edeyim. <laughs>
Teşekkür edemiyorum.
Deniz ne yaptın adama ya?
Al dayım al tamam canı yerim.
Dayı al üzülme, sana iki tane altın attım dayı, üzülme.
İşte alınma da yok dayı da. Abi sen TNT mi var diyordun, TNT'ye bakayım mı?
Vallahi.
Deniz ben almadım TNT, dayım aldı.
Dayı nasılmış TNT? Kaçın! Kaçın!
<laughs>
Oh. Hep yapmak istemişimdir buraya.
Vay.
<laughs>
TNT çok star bir şey ya, değil mi ya?
Aynen dayıcım. O zaman abime portal mı çekiyoruz dayı?
Hadi çekelim.
Aynen.
Yine abime dedim. Abimin baseye. Yalnız ben de bu kadar kum ne arıyorsun anlamadım da.
Ali Deniz toprak kum mu dolduruyorsun?
Aa dayı senin istediğin taşlardan var üstümde, atayım mı sana?
Aha, alayım onları, lazım olacak.
Aa bak dayım şunlardan var.
Teşekkür ederim. Ali Deniz.
Ya dayı çok salak.
Deniz adama bir teşekkür ettirmedi, <laughs> ağzında kaldı.
Dayı hiç teşekkür edemiyor abi sana.
Aa balığı denize attı, yüzdürüyor.
Balık tuttum. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim. Ali Deniz koptun mu?
Aa, ayrıldı oyundan.
Hayattan kopardın dayı bizi. <laughs>
Al işte ya.
Dayım Hobbit oh.
Ben uçamıyorum çünkü üzerimde deri ceket var.
Anladım. Hobbit köye geri döndüm dayıcım. Obsidiyeniniz var mıydı?
Hemen alırız oradan abi. Dayıcım deri ceketi rockçı olduğun için mi giydin?
Obsidyen buluruz ya.
Valla dayım yorulmasın diye ya.
İyiler siyah giyer Ali Deniz.
Vay, efendiler yüzük mü dayıcım?
Oo.
<laughs> Tabii.
E ama bilmişler hemen ha Tarık abinin Instagram şeyi falan.
Canınızı yerim ya. Nereden biliyorsunuz ya?
Opsi, opsi, opsi.
Abi şimdi senin base'e gidip koordinatları bir almamız lazım.
Buldum. 16 tane obsidiyen buldum Deniz'im. Getiriyorum.
Süper. Abi bence Nether'a...
Deniz çakmak taşınız var mı?
Abi direkt çakmak var, dur. Orada dur abi, hiç kımıldama. Hop al.
Oo tamam. Oğuz gibi sağa sola yaka yaka gezerim şimdi.
Abi siz Nether'a geçin.
Sakın.
Ben size koordinat vereyim.
Ona ona. Tamam. Dayıcım gel.
Ben senin base'e uçtum. Evin yakınında bir yerin koordinatını veriyorum abi ya.
Tamam.
Okey.
Olur olur. Çok önemli değil ya Ali Deniz. Öyle 10 blok 7 blok.
Deniz kapımın
Dayı eksi. Efendim abi?
önünde bir yere vermen lazım. Tam böyle kapının girişi var ya Deniz.
Tam hemen önünde değil de niye aşağı mı yapacaksın da geri?
Dur bir. Kapının önünden 30 blok say tam karşısına.
Niye?
Çok çok önemli değil o kadar ya.
Ya onu geri değiştirirsin abi ya.
Tamam olur o zaman, sıkıntı. Allah!
240 eksi 240'a 250.
Dayı.
Tamam.
Dur.
İkisi de mi eksi?
Yok dayı eksi artı.
Eksi 240'a.
Al.
O zaman dayı kaça bölecek bunu biz?
Artı. 8'e böleceğiz.
30 eksi 30'a artı 30'a kuracağız.
Vallahi tamam.
Biraz yuvarlayarak söyledim ki yani tam şeyi kurun diye fark ettim hani.
Aha tam burası. Mehmet Ali gel.
Hadi kurun, bekliyorum sizi. Oo ben hep bunu istemişimdir ha. Dayı portalla uçmasını izleyeceğim.
Mehmet Ali burası.
Neredesin dayı? Ha burası mı?
Ya ha, kur buraya.
Tamam. Dayım altını kazıp öyle mi kuralım yoksa direkt mi kuralım şöyle?
<laughs> İstiyorsan kaz.
Bence direkt kurun, hiç risk almayın.
Aa, ben de benim altımı kazacağım anladım.
Dayı olur mu ya? Yapar mıyım sana öyle bir şey?
Yalnız 40. seviyeden çıkmayın.
<laughs> Hadi tutturabileceğim mi bakalım?
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Ya dayı ya.
Çok merakla bekliyorum ha şu an nasıl portal burada pat diye oluşuyor çok merak ediyorum.
Dayı zıpla.
Bir saniye dur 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 dur. Bir dakika Mehmet Ali. Yanlış oldu. Eksi 30'a artık 30 olacak.
Aynen öyle.
Biz yanlış, biz artı 30'a eksi 30'a kuruyoruz şu an.
Eyvah eyvah. Neyse olsun, canımız sağ olsun dayı kırarız.
Gel şu çapraz şu taraf.
Tamam 11 tane obsidyen var yeter ya.
Oradan dayım kazar, seviyor dayım ya.
Seviyor mu diyorsun?
<laughs> Dayım sever öyle obsidian kazmayı.
Heh, gel bu taraftan Mehmet Ali.
Canı yediğim ya.
O tarafta mı?
Aa, şeye doğru seninki. Kaleye doğru olacak. Şu tarafta.
Aynen. Tam kale yolunda falan büyük ihtimalle dayı.
Bulabildin mi dayıcım?
Bekliyorum. I am waiting for you my uncle and my brother.
Hah. Burası Mehmet Ali.
Tam nereye koyayım?
Yapıştır. Tam buraya kuralım bak şöyle. Hop.
Tamam.
Allah.
Dur dur da yanlış koydun dayı.
<laughs> Tam güzel şey çünkü diğer türlü tam hub'ın içinde olmuştu. Böyle daha iyi oldu bak.
Aynen aynen, görüntü kötü olmayacak dayım. Dur şunu 3 yapalım. Şöyle bir tık büyük olsun değil mi dayım?
Ha, sonra düzeltiriz zaten.
Tamam.
Şimdilik açalım.
Okey dayım.
Haram geceleri açıyoruz mu?
Uf. <laughs>
Aklım başımda
<laughs>
Canlı canlı söylüyor hemen Deniz.
değil ki. <laughs> Ve yakıyorsun.
Hadi o zaman yakabiliriz artık.
O zaman bir çakmak çakayım mı dayı buraya?
<laughs>
Bilmiyorum. Yapıştır abi.
Dur.
Geliyoruz.
Önce bir dayım geçsin. Bir şey olmazsa ben geçeyim.
Artık geçin, çok merak ettim. Aha gözümün önünde vallahi portal spawn oldu ya.
Oha! <laughs>
Ben gelemiyorum. Aha geldim.
Geliyorsun geliyorsun abi, biraz Lego.
Tam nerede oldu? Aynen eve yakın. Tamam
Aa.
Abi düzeltebilirsin ya.
zaten şey Mehmet Ali artık düzeltirsen o portaldan çıkacaksın.
Ama gerçi ayağımın altına çok da yakın olmaması daha iyi aslında dayım var ya.
Mesela bunu
Abi ayağın altına yakında yapabilirsin. Sadece onu burada buraya çıkarmak mesela.
ya mesela bunu kırıp şurada da kurarsan yine orada çıkacaksın.
Kırıp kuralım mı? Orada dursun mu?
Hadi bir kırıp kuralım Deniz.
Bence yeri kötü bunun ya.
Tam şuraya kuralım hem de.
Dur bakayım bir dakika.
Tam şuraya Deniz.
Tamam abi dur. Yeri kötü çünkü biraz aşağıda kalmış.
Dur dayının altını kazmışım yanlışlıkla.
Ali Deniz obsidiyeni niye kırıyorum? Ben kıracağım dur.
Dayım ya.
Dur şöyle iki tane obsidiyeni hazırladım.
O <laughs> hobilerim arasında
<laughs> Obsidian kırmak var. Aa yanlış çıktı ya deyip patır patır kırmaya başladı ya. Dayı yeter dayı.
bir de hobbitlerle ikinci kahvaltı var biliyorsun.
Abi benim kazma arızalı mı ne mi ya?
Evet.
Verimlilik 4. Allah Allah.
Abi buraya mı kuruyorsunuz?
He abim.
1, 2, 3. Birer tane daha koyalım, birleştirelim dayıcım.
Tamam.
Abi yak.
Çat.
Aklım.
Yanıyorum, yanıyorum.
<laughs>
<laughs> Yar yine bana.
Tamam.
Oo, yalnız senin portalın yeri efsane abi ha.
Ya.
Çok güzel ya.
Buranın çevreyi de bir düzenlersin, efsane olmaz mı?
Oo sen ne diyorsun? Abi elimde kırık taş var da buraları şeyle kaplasak daha iyi değil mi Deniz'im?
Neyle abi?
Toprakla.
Sen bilin abi.
Sen bilirsin nasıl istersen.
Aynen. Ayarlarsın sen onu ya.
Tamam. O çok güzel oldu. Dayım şunları kırıp şuraya şey kuracak.
Valla şeyi yeri çok güzel ya. Tam şeyin hub'ın yanında.
Haba be.
Aynen. Abi ya baba abi dayım o yüzden sevdi. Hap olduğu için.
Tansiyon hapı.
Aynen, tansiyon hapı.
Ama nasıl? Efsane değil mi?
Süper.
Deniz özür dilerim.
Mehmet Ali.
Deniz özür dilerim.
Mehmet Ali. Sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim dayıcım. Buyur dayıcım.
Ya bırak çalışmayı boş ver. <laughs> Çok çalıştık. Şimdi biz geçen gün Ali Deniz'le senin adayı bulduk biliyor musun?
Mushroom mu?
Aynen. Gördün mü sen orayı?
Videonuzu izledim de bir oraya gitmemiz yok mu?
Hadi oraya gidelim.
İstersen oraya da gidelim. Orada da olmazsa şey yaparız.
Aynen. Orada videonun sonuna gelmemiz
Videoyu sonlandır.
Kapanışı Mushroom Adası'nda yapalım.
lazım. Tamam. Mushroom adasında.
Ya.
Ya <laughs> sesler üst üste çok fena bir ya.
Aynen öyle.
Hadi gidelim Mushroom'a. Abi senin odaya gidiyor.
Geliyor musunuz?
Abimin odaya giriyor dayı da şimdi.
Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Mushroom ya.
Nerede Deniz yeri tam olarak?
Hala
Bu tarafta abi.
mesleğe giderken
Abi sen bana sorsana nerede diye bak.
Nerede?
1950'de ben oraya kimse gitmedi.
<laughs>
Ben orada duran dayıyım.
hayda.
Gel abi gidelim. Biz Mushroom Adası bulduk, senin haberin yok abi. Dikkatli ol abi.
O videoyu izlediysen sana selam da yollamıştık.
İzledim izledim ya. Selamınızı aldım zaten.
Selamun aleyküm adım adş.
Selam almayan da ne bileyim.
Yok yok aldım aldım dayım.
Hoho.
Niye kızıyorsun?
<laughs>
Ya selam almayanı geçti dayı, senin çayın nerede?
Çay ya, sabahki çay var buz gibi oldu, onu mu içsem ne yapsam?
Aga be. Aha bura.
Geliyorum geliyorum. Fişekleri harcamak istemedim Deniz de. 21 tane kaldı. Artık.
Mushroom yoluna dev hizmet.
Aynen. Dayıcım artık var ya bizim şeyi yapmamız lazım bir an önce. Mob farmını.
Mob farmını mı?
Her türlü hallederiz kardeş.
Oo. Herkes zaten benim Mushroom adasına bir tane ev yapmamı istiyor.
Evet.
Yapacağız abi. Bir geçelim bakalım. <laughs> Etrafa bakışa bakalım bir. <laughs>
Oha! Hayatımda hiç Mushroom adası görmedim desem inanır mısınız?
Ciddi misin sen?
Vallahi.
İnsan kendi odasını görmez mi ya hiç?
Aha! İneklerin üstünde mantar var.
Aynen mantarine ya bunlar.
Onları makasla alabiliyorsun Mehmet Ali. Makas var mı yanında?
Dayı bunları götürsek bizim oraya.
Normal.
Orada besleyemeyiz miyiz?
Besleyebiliyoruz.
Beslersin.
Böyle mantarlı çıkıyorlar mı peki üretsek?
Tabii mantar, bunlardan mantar alıyorsun abi.
Evet. Yalnız şey Mehmet Ali.
Makasla yani.
Normal makasla mantar aldıktan sonra normal ineğe dönüşüyor bunlar.
Efendim?
O yüzden şeyle almak lazım değil mi?
He.
O yüzden yavrularından almak lazım. İki tane sabit kalması lazım.
Dur dayı yanımda makas var, bir denememiz yok mu?
Yavrularından mı almak lazım yoksa? Hadi abi gel.
Ha, bir tane deneyelim.
Dayı bir de tasla bundan mantar çorbası ne alabiliyorduk öyle bir saçmalık.
Ha evet evet.
Allah.
Abi ne yaptın? Fotoğraf çekmeye.
Bak Deniz şimdi alıyorum. Anam lag oldu.
Dur abi lag oldu. Yapıştır. Bak abi ineği kurtardın abi.
<laughs> İnek dönüştü.
Oha. Ama şuna dokunmayacağım Deniz.
<laughs>
Şunlara dokunmayacağım. Bunlar dursun.
Sea genç.
Üf dayı nasıl kritik vurdum var ya.
Dayı öldürmek için mi kurtardın?
Oha, 4 tane deri çıktı inekten.
Deniz gel gel yanıma gel.
<laughs> Oha.
Yanıma gelin dayım. Video kapanışlarını ineklerimizin önünde yapalım. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Dostlara teşekkür ediyorum benim yanımda oldukları için, Deniz'e ve dayıma. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.